Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Şu yaprak güzelini seradan al beni al beni dedi. Yine tekrar bundan aldım <laughs> arkadaşlar. Ee, görüntüsü çok güzel duruyordu. Çok güzel. Kendisi de bakın. Şöyle dolu dolu, saksı dolu dolu bakın. Şöyle dayanamadım, bundan aldım. Dedim ki alan olursa alır, yoksa fidelerinden hani şey yaparak küçük olarak büyütürüm dedim. Arkadaşlar yine dayanamadan bu turdan aldım. Gerçekten çok güzel. Şöyle şuna bakın, yaprak şeylerini gerçekten çok güzel. Ee, sonra şu sarkan turdan bir tane daha aldım. Bu bakar mısınız bunu arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Bunlar yayılıcı böyle e, askılı saksıda olan şöyle bir yaprak güzeli, dolu dolu arkadaşlar. Bunlar yüz T L'den. Şöyle yerleştireyim. Sonra burada yonca, yoncam var. İki türlü yonca. Şöyle bakın. Farkı yan yana olunca şöyle düz renki ve iki renkli var. Şu da çiçeklerini açıp duruyor. Civil civil arkadaşlar. Ee, sonra Alokasia'dan aldım. Yeni tur e, gelmemiş. Elimden geldiği kadar şu rafı doldurayım, boşalmıştı. Dedim belki dedim hani almak isteyen olur bu turlardan da tekrar diye getirdim. Alokasya arkadaşlar. Şöyle bakın. Ee, iki yüz elli T L. Yanında bir yavrucuk da var. Çok tatlı yavrucuk da. Şöyle arkadaşlar, görüntüsü de çok şirin. Şöyle. Bu iki yüz elli T L arkadaşlar. Ee, şurada bir kılıcım var. Bu da bodur kılıçlardan arkadaşlar. Küçük bu. Büyük değil arkadaşlar. Çok küçük. Şöyle. Beşlik değil bu saksı. Şöyle. Ee, bodur. Bunu e, İki türlüsü var. Şimdi İkram Hanım'a da ayırmıştım bunu başka bir türünden. Şimdi getireyim. Ee, şey yaparız. Bakalım. O başka tür, bu başka tür olmalı diye biliyorum. Yoksa aynı mı? Bilemedim, bakalım. Bakın bunun sarısı farklı. Şöyle. Şöyle bakın. Verigatesi de ayrı arkadaşlar. Çünkü ben bunu aynı mı diye sorduğumda yok dediler. Bu farklı. Gördünüz mü? Bu beyaz, yeşil, hem de farkı, bayağı farkı var. Yanına koyunca belli oluyor. Verigatesi de açık renkli. Bu çok, çok e, biraz koyu sarı. Yeşili bile, deseni bile. Bakın ortada yeşil çizgileri var şu yaprakta. Şöyle bakın. Bunda öyle bir şey yok. Ama bunda böyle farklı bu arkadaşlar. Şöyle bunu yerine koyayım. Bu İkram Hanım'ınki. Şöyle koyayım. Şimdi devam edelim. Ee, bu arkadaşlar iki yüz elli T L. Bunu yerine koyayım. Şimdi o kadar güzel açmıştı su, şu sarım kapandı. Biraz acele etseydim video çekerken, hani işimi bitireyim onu bitireyim derken kapanmış bu. Çok güzel açmıştı. Ee, bu kaktüsler arkadaşlar, açan kaktüsler şöyle. Bu da kapanmış hemen hemen pembeli. Ee, şuna bakın. Ee, küçük bir yavru da var yanında. Yanında da yavru var. Şöyle uç kafalı. Şöyle çiçekli. Ee, bunlar hepsi arkadaşlar elli T L'den. Şöyle göstereyim. Üzerlerinde çiçekleri var. Sadece şunu çiçeği yok. Bu da açar ama. Şöyle. Ee, bu da beş kafalı. Şöyle koyayım. Bunlar elli T L'den. Ee, şunu Bilgi Hanım'a almıştım. Resim attım. Müsait değil galiba, görmedi. Bir resim atmıştı. Ee, bundan alayım diye aldım. Şöyle e, dikenler tacı yüz yetmiş T L. E, şurada Kuşkonmazsın yüz elli T L. E, şurada bu da alokasya arkadaşlar. Fil kulağı, alokasya fil kulağı. Yavrusu da var yanında. İki köklü. Kendisi de çok güzel böyle boyutu. Şöyle arkadaşlar. Bu üç yüz T L arkadaşlar yavrusu ile. Şöyle boyutu da çok da küçük değil. Şöyle göstereyim. Bu üç yüz T L. Ee, şuna, şu yüz T L Monstera. Ee, şu Aglaonema asker. Bu dört yüz elli T L. Aglaonema Maria iki yüz T L. Şurada da ee, şöyle bir dua çiçeğim var. Ee, şunu da eski yapraklarını kestim. Kestikten sonra şunlar güzel yaprak olarak çıkacak. Şuraları biraz biliyorsunuz. Dua çiçekleri suyu çok seviyorlar. Hemen kuruma oldu. Kestim. Buradan taze taze yeni yapraklar çıkıyor arkadaşlar. Yenileri güzel güzel çıkıyor. Bunları su fis fis yapmayı eksik etmemek lazım. Bakım lazım işte arkadaşlar. Ee, bu da iki yüz T L. Şurada yaprak güzelim var. Bu da yüz T L. Ee, şurada dua çiçeği var arkadaşlar. Şöyle. Bu dua çiçeği de iki yüz T L. Şurada yeni peperomia getirdim koydum. Bu biraz boyutu büyükten aldım arkadaşlar. yüz elli T L. Ee, şurada mandavilla var pembe olanı iki yüz elli. Böyle koyu rengisi var. Bu da iki yüz elli. Şu antoryumdan aldım arkadaşlar. Çok az kalmış, elimde dursun diye aldım. İsteyen olur sonra ileride. Ee, bu da üç yüz T L. Kuşkonmazlar yüz elli T L. Şurada Madagaskar palmiye var arkadaşlar. Bu da iki yüz elli T L. Şurada orkidem var çiçeksiz iki yüz T L. Ee, burada yine böyle bol köklü biraz bu bakın. Bu üç yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç yüz T L olanı. Burada dikenler tacı var yüz T L, beyaz açıyor arkadaşlar bu küçük açanlardan. Ee, şurada yaprak güzelleri bunlar hepsi elli T L'den. Ee, Zeynep Hanım size ayırmışım yoksa yeni, yeni bir tane mi istiyorsunuz bundan? Ee, gelip bakınca gördüm. Burada ayırmışım size bundan. Bu türden şöyle bakın. Bunu ayırmışım. Bunu ayırmışım ve bu yüz T L olandan ayırmışım.
E, yazarsanız sevinirim. Hani belki iki tane mi istedi dedim. Yoksa ayırdayım mı? E, unuttu mu dedim. E, bir sorayım dedim. Şöyle e, bu türlerden var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şun, şunu bakın. Şöyle kahverenglisi. E, Cevriye Hanım'ı ayırmıştım şu turdan arkadaşlar. Şuna bakın. Boyutuna bakın nasıl güzel büyümüş bu. İkisini aynı zamanda yap, ekmiştim. Şuna bakın. Maşallah yanlarından yavrular, fideler çok güzel oldular. Çok hani gerçekten boyunda boyu da verdi. Şöyle kökleri de çok güzel attı. Şöyle göstereyim. Ee, bu da ondan arkadaşlar. Şöyle küçük küçük yavrular da şöyle gözüküyor bakın. Şöyle. Bu da hemen hemen boy verecek, büyüyecek. Bunlar arkadaşlar elli T L'den. Şöyle koyayım. Şunları da kaçırmayın. Şunlar da çok güzeller. Aziz Allah Celle. Ee, arkadaşlar ezan okundu. O yüzden e, videoyu durdurdum. Şöyle devam edelim yaprak güzellerine. Şöyle bir yaprak güzellerim var. Çok güzel. Bunları yeni tekrardan köklenenleri ekiyorum. Ayırıyorum. Tekrardan ekiyorum. Ee, bunlardan elimde var arkadaşlar. Şöyle almak isteyen varsa, şu da boyu uzandı arkadaşlar. Şu da çok güzel oldu. Bu da küçücük boy, boyu şöyle yavru da yanından vermeye başladı. Şöyle köklerine de bakın. Bu da çok tatlı. Şöyle. Bu da çok güzel. Buna bakın. Ee, bunlar hepsi elli T L'den arkadaşlar. Ee, şu yüz elli T L arkadaşlar. Ee, yüz otuz T L'ydi. Serada da şimdi fiyatlarını yükseltmişler. Gerçekten şöyle dolu dolu arkadaşlar. Şöyle kökleri çok güzel büyüyen, sarkan bir tür güzel oluyor. Şunlar yetmiş T L'den arkadaşlar. üç adet kaldı. Bundan da Ee, kaçırmayın. Ee, şöyle şu güzellik de var. Bakın yavru dolu. Yavru oldu bunlar. Bir büyük, bir büyük saksıya alınca var ya bunlar coşuracak arkadaşlar. Şöyle şu tarafı güneş görmeyen bu tarafta. Şu taraf coşmuş bakın. Öyle. Ee, şunlar hepsi hepsinde dallarında bakın küçük küçük yavrular var arkadaşlar. Şöyle Dracaena var iki yüz T L. Ee, şöyle Bougainville var yüz elli T L. Ee, bambu orkideden getirip koydum. Şöyle yavruları var. Bakın yavruları çıkıyor. Şöyle iki yüz T L. Ee, bu da yüz yetmiş T L arkadaşlar. Şimdi e, umarım her şeyi paylaştım. Evet. Öyle arkadaşlar. Bunlar yüz elli T L. Ee, şu yüz T L. Bu da beyaz açandan arkadaşlar. Öyle. Şimdi arkadaşlarınkini çoğunu paylaşmıştım. Sadece yeni ayırdıklarımı göstereyim. Şurada isim bulabilirim mi? Bir arkadaşa ayırdım bunu arkadaşlar. Ee, bu ikisini istedi. Şu an bulamayacağım ismi. Ee, şurada da bir arkadaşa ayırdım, bir bakayım. Ee, Hatice Hanım'a ayırmışım bunu. Arkadaşlar ayırdıktan sonra yine geri dönüş yapın arkadaşlar. Şöyle Hatice Hanım'ınki. Hmm. Bu da Hatice Hanım'ınki. Başka Hatice. Bunu pazartesi kargolayacağım inşallah. Ee, şimdi burası Ebru ablamınki. Ee, şunu ayırdım arkadaşlar. Yeni ayırdığım. Ee, Zeynep ablanınki burası. Bu da Fatma Hanım'ınki. Şöyle iki turdan istedi. Burada Cevriye Hanım'ınki kaktüsleri tatlı tatlı açıp duruyor arkadaşlar. Şöyle şirin şirin. Şöyle göstereyim. Şu da şu tohummuş arkadaşlar. Belki tohumdan çıkar. Bilmiyorum. Cevriye Hanım deneyeceksiniz tohumlarından.
Şöyle burası Şerife Hanım'ınki. Burası da kargolanacak. Burası Zeynep Hanım, sizin Zeynep Hanım'ınki burası. Ee, bu da başka Zeynep Hanım'ınki. Herkes Zeynep deyince çiçeğinden tanıyıp alır. İsimler aynı çok arkadaşların. O yüzden kendi çiçeğinizi kendiniz tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Bu İstanbul'a gidecek Zeynep Hanım'ınki. Hmm. Bu Gülşen Hanım'ınki. Bu da ödemesini yaptı ama eklemek istediğini söyledi. Ee, şöyle burası Aytul Hanım'ınki. Ee, burası Bilgi Hanım'ınki. Ee, şöyle şu e, Galatya'dan getirdim istedi. Ve şu Galatya'dan getirdim arkadaşlar. Bunlardan isteyen varsa şöyle göstereyim. Şöyle kök ayrım olmadan şöyle göstereyim. Bu hali. E, boyutu çok hani boylu değil ama şöyle göstereyim. Boyut olarak şöyle. Şöyle en üst yaprağı şu kadar, bu boyu uzun boylu değil, küçük boylu. üç yüz yetmiş T L arkadaşlar bu. Şöyle koyayım bunu. Bu da aynı fiyat. Bunu da şöyle yapraklarına bakın. Çok güzel. Alt yaprakları daha kızarıklıydı. Şöyle ben su fıs fıs yapmıştım sıcaktan gelince. Şöyle. Bunlar böyle. Bunlar üç yüz yetmiş T L arkadaşlar. Kök ayrım olmadan bu fiyatta kaçırmayın gerçekten. Güzel bir fiyat. Şöyle. Ee, arkadaşlarınkini paylaştım. Ee, şimdi heh, burada Günnur'cum senin. Buraya benim raf şeyime duruyor. Öyle arkadaşlar. Ee, Naime Hanım'ınkini de pazartesi kargolayacağım. Ee, bu çiçek dostumun çiçeklerini de pazartesi göndereceğim. Ee, burası İkram Hanım'ınki. Burası Sevgi Hanım'ınki. Hmm. Bu da bir çiçek dostumun çiçekleri. Belki isterse pazartesi göndereceğim. Ödemesini yapılmış. Öyle. Bu Şükran Hanım'ınki. Şöyle. Yaprak güzelleri, peperomyaları. Burası Elif Hanım'ınki. Şöyle.
Bu kadar arkadaşlar. Ee, kargolayacaklarım da daha şey az kaldı. Çoğunu kargoladım. Pazartesi daha kargolasam bayağı şey olacak. Azalacak kargolarım. Ee, gün hafta içi bayağı usu üstüne kargo oldu. sekiz dokuz kargolar. Ee, salonuma kadar doluydu. Hepsini gönderdim çok şükür. E, kargolarınızı alınca da arkadaşlar aldım diye haber verin. Haber verirseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, şöyle bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben destekleyen arkadaşlarımı her zamanki gibi teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.